İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yaz sezonu nedeniyle özellikle Çukurova'da, Adana'da e, narenciye bahçelerinde, ki bu genel anlamda bütün bahçeleri kapsamakla beraber ama sık karşılaştığımız bir olay, narenciye bahçelerinde yaşanan e, bilinçsiz bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. O da nedir diye soracak olursanız, şimdi arkadaşlar öncelikle toprağı tanımak lazım. Yani benim bunca yıllık birikimim, tercümem bana şunu gösterdi. Toprağı tanıyacaksınız. Toprak nedir? Canlı varlıkları içerisinde ve üzerinde barındıran canlı bir element. Bu su, hava, organik madde ve minerallerden oluşan dinamik bir varlık. Şimdi bunun öncelikle önemini iyi kavramak lazım, bilmek lazım. Bunu neden anlatma ihtiyacı duyuyorum? Şimdi bahçelerde yaz sezonu nedeniyle uygulanan bir sürüm işlemi var. <clears throat> Yani bu kobleyle oluyor, külfatörle oluyor, dokuzlu dediğimiz, on birli dediğimiz, kara kazma dediğimiz e, toprak üstü aksamları işleyecek veya işte e, ot, otları temizleyecek e, ekipmanları sık sık kullanıyorlar. Şimdi kullanılmasındaki zarar şu, faydadan çok zarar şu. Biliyorsunuz Adana otuz otuz beş derece, kırk derece sıcaklığa ulaşan bir iklim yapısına sahip. Dolayısıyla bu iklim koşulları altında sen ottan dolayı tarlayı sürdüğün zaman veya bahçeyi sürdüğün zaman, yani bunlar hat arası olabilir, açık arazi olabilir, fark etmez. Toprağın ısısını artırıyorsun. Yani yirmi derece ise yirmi beş dereceye çıkarıyorsun. otuz derece ise otuz beş dereceye çıkarıyorsun. Sürümle birlikte toprak ısısı artıyor. Toprağın ısısının artmasıyla beraber bugünlerde su sıkıntısı yaşanıyor. Çünkü yeraltı ve yerüstü su suları korkunç derecede tükettiğimizden dolayı bazı bölgelerde bu e, aşırı derecede susuzluğa neden oluyor. Şimdi buna su verme ihtiyacı duyacaksın doğal olarak. O kaybı önleyebilmek açısından. Arkasından gübre vermek zorunda kalacak, kalacaksın. Şimdi burada bu süreç içerisinde işlenen bir takım materyaller var. Yani nedir? İşçiliktir, mazottur, gübredir.
Yani korkunç derecede harcanan bir emek var. Oysa ki bunu ot ilacıyla da geçiştirebilirsiniz. Yani bir, bir aylık, iki aylık zaman dilimi içerisinde bunu bu şekilde sürmeseniz de olur. Örnek vereyim. Çölde biliyorsunuz bitki yok. Güneş bütün enerjisini bir yerde toplar. Yani bir yerde toplar derken çölde toplar. Ve orada korkunç bir enerji oluşumuna neden olur. Şimdi siz araziyi çıplak vaziyete getirirseniz, kel ederseniz aynı çöl vazifesi gördürürsünüz. Çöl vazifesi, yani çöl, çöldeki işlem neyse sizin aranız, aranız, arazilerinizdeki işlem de o olacaktır. Yani bunu çıplak hale getirip kel ayna kuşu gibi bırakmanın bir anlamı yok. Çünkü toprağın ana yapısında bir gram toprakta birkaç yüzden milyarlara kadar değişen miktarlarda canlı barındırmaktadır diyor bilim adamları. Bir avuç toprakta yaklaşık dünya nüfusu kadar canlı barındırmaktadır. Bir avuç topraktan bahsediyoruz arkadaşlar. Oysa ki siz korkunç derecede, ki bunları ben görüyorum, aşırı derecede artık kaç takviyeyle gidiyorlarsa büyük bir ihtimalle birin üçüyle falan gidiyorlardır. Korkunç derecede hızlı bir şekilde ilaç atıyorlar. Holderlerle, turbolarla veya asenayla. Arkasından dediğim gibi kara kazmayla yani toprağı hoyratça işliyorlar. Arkadaşlar bunlardan kaçının. Bakın bunlar çiftçilik adına, bahçecilik adına, tarım adına iyi şeyler değil. Okuyun, araştırın. Özellikle çalışan insanlara söylüyorum bunu. Yönetici sınıf ayrı bir olay. Ama çalışan insanlar elindeki materyalleri, elindeki verileri iyi değerlendirmek zorunda. İyi işlemek zorunda. Yani ziraat mühendisi sizin her zaman için yanınızda olmaz. Her zaman için size detaylı bilgi vermez. Her zaman için o boşluğunuzu doldurmaz. Okuyun, araştırın ve kendi imkanlarınızla bir şeyler yapmaya çalışın. Hepinize saygılar, teşekkür ederim.